Şey bir soru sorayım. Şimdi mesela bazı hocalarımızın ya da sen bu hocalardan mısın? Yani sen mesela kendi öğrencine ya başka milongaya gitme ya da daha çok burada kal gibi veya ne bileyim onu böyle yönlendirmeler yapıyor musun? Ya da böyle yapan hocalar var mı? Bunun etik bir şey olduğunu düşünüyor musun? Ya da böyle yani yapmamak, tabii ki yapmamak lazım ama böyle dedikodular da geliyor mu? Oluyor mu Kerem Hocam? Ya da sen ne yapıyorsun böyle durumda? Yani sen yapıyor musun böyle bir şey?
Ya şöyle, yani bunu yapan hoca arkadaşlar var. Ben kendi adıma böyle bir şey yapmadım. Ben kendi öğrencimi alır her milongaya götürürüm. Ben giderim, onlar gelir gelmez. O da ayrı bir şey. Bir kere ben götürürüm. Sevdilerse ben bir daha gidiyorsam gene gelirler.
Evet.
Ama başka bir milongaya gitmeyin diyen birçok hoca olduğunu biliyorum.
Hı.
Ben bunlar yanlış yapıyor gibi bir şey de diye, yani ya işte ben var ya ben iyi yapıyorum. Öğrencilerimi hiç kısıtlamıyorum. Her milongaya gönderiyorum. Onlar yanlış yapıyor diyemem. Onların da doğru yaptığı şeyler var. Mesela benden ders alan bir hoca başka bir hocanın bir workshop'u olursa mesela o workshop'a mesela gitmek istese ben mesela gitme demem. Yani atıyorum ben ders alıyor. Başka bir hocanın da bilmem nesi var. Heves etmiş. Gideceğim demiş. Gitme demem. Ticari olarak doğru mu? Emin değilim. Çünkü gidebilir. Orada güzel bir atmosfer görebilir. Ben eğitmen olarak kendi verdiğim dersten emin olduğum için öğrencinin başka bir derse gidip o dersteki hocayı görmesi benim için sıkıntı değil.
Hı.
Gidip görebilirler.
Ben kendime güveniyorum bu konuda.
Ama tabii şöyle bir şey. <clears throat> Ama şöyle bir şey.
<laughs>
Gidip orada abi hatunun tekini görür. Bak çok net konuşuyorum.
Yani o başka bir tabii.
Gider orada birisini görür. Bir erkek görür. Bir kadın görür.
Doğru, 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 doğru.
Orada der ki lan burada da ne güzel ortam varmış.
Hı. Tabii.
Ne yakışıklı çocuklar var. Ne güzel kızlar. Oraya kayabilir mi?
Doğru, doğru.
Kayabilir. Yani ama hani bu olmayacak diye yani
Bu risk var diye diyeyim ya.
bu riskten dolayı göndermeyen hoca arkadaşlar var. Bence ticari olarak doğru yapıyorlar.
Evet.
Hani ben bu işe çok ticari yanaşmadığım için şu an için, yani şu ana kadar bu 20 yıldır çok ticari bakmadım.
Evet.
Biraz da huyumla alakalı. Benim için şey değil ama ticari yanaştığın noktada doğrusunu yapıyor.
Peki hocam hemen
Bence yanlış yapmıyorlar.
tamam, doğru.
<laughs>
Evet. Şimdi Keremciğim hemen bir soru. Şimdi
Bir soru daha görmüştüm aşağıda. Mehmet'in teşekkür mi?
tabii buyur. Tabii. Tabii hemen.
Bir soru vardı aşağıda.
Tamam.
Bak Çiğdem demiş. Alzheimer, Parkinson hastalıkları çalışmaları falan bahsedebilir misin demiş.
Aha.
Korona sürecinde yaşlılara online olarak ulaşmak zor görünüyor ama yine de şöyle bakın arkadaşlar, Sağlıklı Yaşam Fuarı vardı. Sağlıklı Yaşam ve Beslenme Fuarı vardı. Çiğdem Yorgancıoğlu kuratörlüğünü yaptı.
Aha.
Biz sorular gittik, konuşmalar yaptık. Ben de sağlıklı yaşam, yani tango sadece biz eğleniyoruz, dans ediyoruz, işte hoşça vakit geçiriyoruz, tam çok öte bir şey aslında. Ben o fuarda tango, Alzheimer, Parkinson gibi sinir hastalıkları üzerindeki tedavi edici etkileriyle ilgili bir sunum yaptım. Şimdi baktığınız zaman bu noktada aslında tangonun sadece bir eğlence dansı olmanın ötesinde çok başka boyutunu da görmüş oluyorsunuz. Bu yaptığım, yani tabii ki araştırmalar da yaptım. Bildiğimiz şeyler vardı. Hatta bundan 10 sene önce bir test çıkmıştı. Tango işte Parkinson'u önlüyor. Tango Alzheimer'ı önlüyor. Yıllar sonra kabul gördü bunlar ve artık doktorlar bize Alzheimer, Parkinson'lu hastayı tango dersi almaya yolluyor. Tedavi edici etkileri var. Bunun üzerinde bir sunum yaptım. Çok da güzeldi. Bu korona dönemi çok zor bir dönem. Önümüzde ne olacak bilmiyoruz. Az önce milongalardan konuştuk da bakalım bu yaz hava milongası yapabilecek miyiz? Biraz zor gözüküyor yani. Hani
Keremciğim pardon, ben o konuya hiç girmiyorum çünkü o konu biliyor musun? Biz başka platformlarda konuşuyoruz. Böyle çektikçe uzuyor. O yani bir geyik geyik muhabbetine diyorum.
çektikçe uzuyor.
Çünkü ben onu hiç sormuyorum. Yani başladığı zaman başlayacak. Yani bunu konuşma bir şey yok yani.
Aynen. Parkinson konusunda yani daha doğrusu belli yaşın üstündeki insanlar konusunda tam bu korona döneminde şöyle gözden kaçan bir nokta var arkadaşlar. 65 yaşının üstündeki insanlar sokağa çıkarak, pazara giderek, markete giderek spor yapmış oluyorlar. Eğer ki 70 yaşında bir insanı sen işte gitme dediğin zaman o kişi eve kaslar yürümeyi unutuyor. Ve bu insanlar evde içlerinde resmen hani Allah uzun ömür versin, kişi 5 sene daha fazla yaşayacaksa bu süreç onları eve kapadığın zaman, hayattan alıkoyduğun zaman
Ya Kerem, pardon, şu anda biz bile sağlıklı olmuş halde şu koronadan dolayı evde kaldığımız, dışarıya az çıktığımız zamanlarda, hareketimizin kısıtlı zamanlarda ben kendi vücudumda görüyorum.
İnsanlara ya
Ayaklarımın mesela bacaklarımın biraz şey yapınca enteresan ağrılar hissediyorum. Böyle vücudum tuhaf tepkiler. Yani ben bunu yaşayarak görüyorum.
yani
Sağlıklı olmama rağmen, sporla yapmama rağmen bu durgunluktan dolayı az hareket vücuduma getirdiği negatif etkiyi görüyorum ki yani bu dediğin fazla fazla yani bu etkiyi fazlasıyla görüyor yani. Buyurun.
evet. Yani Çiğdem demişken ne yapılabilir? Ya o konuda gerçekten pek yani oturup düşünmek lazım. Yani yaşlılar için ne yapılabilir?
Yani en azından şu anda biraz dışarı çıkmalarına izin vermek <laughs> lazım.
Şimdi online, yani şimdi biz Zoom üzerinden online dersler yapıyoruz. İşte eğitmenimiz devam ediyor.
Evet.
Grup sınıfları devam ediyor ama hani 60-65 yaş yaşlı bir yaş değil. 65'i kastetmiyorum. Ama 75-80 yaşında bir insana işte Zoom üzerinden online ders yapalım.
Yani
Ya bu benim bir hoca olarak tek başıma altından kalkabileceğim bir şey değil. Birisinin ne bileyim belediye gibi vesaire gibi birinin böyle bir şey ele alması lazım.
Keremciğim, şimdi bu konuda tabii ki şimdi ben hemen bu konuya öyle kısa bir şey söyleyeyim de çıkalım. Şimdi burada tabii ki dansın yani bu tip yerde mesela biz gittik, birisi bizi davet etti. Biz İsveç'e gittik. Neyse orada mesela böyle otizmli işte biraz çeşitli problemler olan insanlara dans anlattık. Biz davet edildik. Onlarla dans ettik falan filan. Ama burada devletin de bir katkısı vardı. Şimdi burada devletin katkısı olmadan, şimdi zaten burada <coughs> tango camiası yani kendine göre birçok problemlerle uğraşıyor. Zar zor ayakta durmaya çalışıyor. Masraflar şunlar bunlar Türkiye'nin bu ortamında. Bunun için yani bu tip şeylerde verici olmak daha onlar için daha zor olur diye düşünüyorum. En azından ki devletin de böyle çok fazla desteği, hele dans falan diyoruz. Tabii ki biz yani mantıklı olarak biliyoruz bunun faydasını ama ülkemizde dansa nasıl bakıldığını da evet yani onu da apayrı bir yere koymak lazım.
Falan biraz
Ben şimdi bu konunun dışında şunu sormak istiyorum. Diyeceğim ki şimdi bu işte da tangoda eski olmak ne demek yani? Eski, biz tangoda şu adam tangoda, şu kadın şu tangoda eski. Bundan ne anlamamız gerekiyor? Eskilik nedir?
Şöyle eğitmen olarak mı kastediyorsun yoksa
Yani mesela tangoda bir arkadaşımız var. Eğitmen olabiliyor.
pardon.
Yani eğitmen değil. Senin konun eğitmenlik olduğu için eğitmen olarak sordum. Yani bu eski deyince yani biz birisi işte tangoda bu eski bir denildiği zaman biz ona nasıl bakmamız gerekiyor? Ya da bizim kafamızda ne canlanması gerekiyor? Ne anlayacağız yani? Tangoda eski olmak nedir yani?
Okey, şöyle bahsedeyim. Eğitmenler açısından kastedecek olursam benim bakış açımla öyle.
Öyle diyelim. Hı hı.
Eski olmak, eskimiş olmak. Tamam mı? Şimdi ben tam da en eski eğitmenlerden biriyim ama eski bir eğitmen değilim. Niye? Çünkü 22 senedir tango dersi veriyorum ama her günü, haftanın belki 6 günü tango dersi veriyorum. 22 senedir yani.
Evet.
Şimdi tango deneyimimi eğitmen anlamında hesap etmeyi çalış. Ama onun dışında eskimiş bir adam olursan o kötü.
Hı.
Eski olmak bence hiç önemli değil. Yani tangoda işte eski bir eğitmen ve yani eski eğitmen olsan ne olur yani? Hani ben şu an tangoda yeni jenerasyonda eğitmenler var.
Ya çok da aynen çıkar.
Eğitmenleri cebinden çıkartıp ama eğer sen eski eğitmensen ama eskimiş eğitmenden ve eskimiş eğitmen olmadığını insanlara hissettirebiliyorsan o zaman işte saygı kazanıyorsun.
Çok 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 da başarılılar. Evet. Doğru, doğru.
<clears throat> Şimdi ben o anlamda hani eski bir eğitmenim ama eskimiş eğitmen değilim. Niye? İşte hala videolara bakıyoruz. İşte hala işte elimizde okuyoruz yani. Oku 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 bitiremedik. Hala ya da işte gidiyoruz, Arjantin'e gidiyoruz, şuraya gidiyoruz.
Şimdi o zaman aynen. Ben de tam oraya gittim şimdi. Bunlara bağlı olarak tamamdır. Yani onu da aldık. Şimdi senin ya bu geçen sene 2019'da da bayağı bir yurt dışında çıktın. Yani neredeyse yazın seni burada hiç gibi oldu. Arjantin'de bulundun. İşte Avrupa'daki ülkelere, Balkan ülkelerine de gidiyorsun. Hatta Arap ülkelerinde workshoplar veriyorsun. Yani yurt dışında da partnerinle birlikte dersler veriyorsun, workshoplar veriyorsun. Organizasyonlara katılıyorsun. Mesela Arjantin'de Türkiye, yani Türkiye, Arjantin ya benzerlikler ne, farklılıklar ne? Yani biz ne yapıyoruz yani tango olarak? Biz neredeyiz yani Avrupa, Arjantin'de, orada burada? Sen bunları yakinen hatta Orta Doğu'da bir takım yerlere gittin. Neyiz yani biz? Bize anlatır mısın bir miktar?
Şöyle değişik bir soru. Böyle bir gülerek de anlatacağım.
<laughs> Yani.
<clears throat> Bir kere arkadaşlar bizim Türkiye'deki her zaman söylediğimiz şey dans kalitemiz yüksek. Son 2 senedir özellikle yazın 3 ay Türkiye dışında farklı yerlere gidip işte ders veriyorum, gidiyorum, geziyorum. Özellikle yazları 2-3 ay hiç olmuyorum. Gittiğim yer hep gördüğüm şey, evet Türkiye'deki dans kalitesi yüksek ama genel olarak biz tembel bir toplumuz. Ama çok çok kültürlü bir toplum olmanın avantajlardan dolayı tango bize çok hızlı oturdu.
Hmm.
Yani bizim vücudumuza tango hemen oturdu. Ve biz birçok farklı dünya ülkesinden çok daha hızlı adapte olduk. Çok daha iyi dans ettik. Özellikle işte sosyal dansçı anlamında hemen kendimizi geliştirdik. Ama tembel bir toplum olduğumuz için de işte bir Ruslar gibi veya işte ne bileyim bir Ruslardan örnek verebilirim yani gibi ülkeler gibi işin çalışkanlık boyutu, işte gösteri yapma ya da işte şov tangosu vesaire kısımlarında Arjantin'e gidip gördüğünde şunu söylüyorsun. Tamam kardeşim, Milonga'da biz hayli hayli gideriz ama işin şov tango boyutunda adamlar çok başka bir yerde yani.
Hmm. Hmm.
Çünkü yani o imkan da onlara sağlanmış. Devamlı tango yapabiliyorlar. Bizde şöyle bir algı var. İşte tango, işte tango salondur. İşte tangocu tango gecesinde bilmem ne hareketini çok yapmaz. Bilmem ne falan gibi böyle bir şeyler var ya.
Evet.
Şimdi Arjantin'e gittiğin zaman Arjantin'de görüyorsun. İşte Salon Canin gibi daha klasik milonga mekanları var. O mekanlarda insanlar takım elbiseyle jilet gibi gelir. Çok da pistte hoplayıp zıplayıp dans etmezsin. Ama Salon Canin gibi yerler listenin sağ tarafında ama listenin sol tarafında da La Viruta gibi mekanlar vardır. O mekanlarda da gelir, işte elektronik tangolarda çalar, gelir, Allah ne verdiyse figürleri yapıştırır. Şimdi ya Salon Canin'den Gece 2'de 3'te çıkan adam La Viruta'ya gider. Geceye orada devam eder. Çünkü La Viruta gece 12'de açılıyor. Sabah 6'ya kadar ve daha çok böyle pub tarzında ama kocaman bir yer, düğün salonu gibi bütün İstanbul, Arjantin, Buenos Aires milongalardan çıkan işte tango gösterileri yapan, otellerdeki gösteri, yemekli mekanlarda gösteri yapan dansçılar çıkışta La Viruta'da buluşurlar.
Hı hı. Evet.
Orada da biz işte Nuevo Tango çalınmaz. İşte bilmem ne. Tango gecesinde işte çok fazla boleo hareketi yapılan diyoruz ya, git bir La Viruta gör bakalım yapılıyor. Şimdi ben hep şunu söylüyorum. Biz çok kraldan çok kralcı olma durum var. Hani gidip mekanında görmeden burada böyle işte Arjantin'de böyle. Böyle de şimdi sen şimdi şöyle söyleyeyim. Yaşın icabı sen Arjantin'e gitmişsin ama sadece La Viruta'ya gitmişsin. İşte Salon Caning'e gitmişsin. İşte bilmem onun gibi yerler var. Oralara gitmişsin. Arjantin'deki öbür milongalara gitmeden Arjantin'den dönmüşsün geriye, tamam mı? Bir de burada diyorsun ki Arjantin şöyledir.
Evet.
Hani Arjantin'e gitmeyip burada sallayanları zaten hiç saymıyorum. Yani dolayısıyla hani fazla kraldan çok kralcı olmaya, işte Arjantin bu işler böyle yapılır gibi çok fazla söylemeye de gerek yok. Bizim tangodaki pozisyonumuz dediğim gibi milonga gecelerinde olabilir. Okey, güzel salon dersin, işte tango milongero dersin bir şey. Hayatımız güzel gidiyor ama show tango kısmı daha Türkiye'nin önünde yol var.
Anladım. Anladım. Bayağı yol var. Evet. Evet. Yani çok yetenekli gençler görüyorum.
Aynen.
Yani gerçekten. Ha, evet.
Arjantin'e gidince ben Türkiye'den geldim deyince insan o Türkiye, İstanbul falan diyorlar.
Hı.
Bunlara not düşelim yani.
Güzel, güzel. Güzel, güzel. Yani dediğinden bayağı bir şeyler aldık Keremcim. Çok güzel bilgiler verdin. Şimdi yayınımız şu anda 1 saat 25 dakikayı buldu. İlk başta 3-5 dakikalık bir ses problemlerini tabii hallettik.
Ne diyorsun ya?
Onları çözdükten sonra da bayağı bir konuştuk. Şimdi şeyde bu daha fazla da konu uzatmak istemiyorum. Son olarak Kerem Öksüz tangoya dair ne söylemek ister? Geleceğe dair planları, proje nelerdir diye bir son soru soralım. Ondan sonra da yavaş yavaş programımızı kapatmaya doğru gidelim diyorum. İnsanları daha fazla yormayalım.
Soruyu bir daha alabilir miyim diyeceğim sana. Çünkü aşağıdan bir şey...
Son olarak şöyle, son olarak Çiğdem demiş ki La Veduta mükemmel bir yer ama pardon Çiğdem evet ama boleo vesaire hareketleri şovkanlar yapıyor ki gecenin belli saatlerinde La Veduta'da show bar Buenos Aires'te o zaman hayatımda tango olmamasına rağmen geri yapınca hatırlıyorum. Şimdi bu ya bu konu yani bu dediğin konu önemli. Çünkü ben de şu fikirdeyim. Yani takip etmek lazım ama taklitçi olmamak lazım. Takip şimdi dediğin gibi yani bir yerin sadece burada bu var falan tarzında dikte etmek, <coughs> dayatmak ya da sadece bu yapılıyor diye insanlara başka bir şekilde kasıtlı yönlendirme yapmanın zaten sen de söyledin. Ben de doğru olduğunu düşünmüyorum. Ama şurada mesela orada da işte aynısı olduğunu söylüyorsunuz. Organizatörler bir geceyi hazırlarlar. Derler ki ben işte traditional bir gece yapacağım ve ben bu şekilde gece organize etmek istiyorum ve benim gecemdeki hava böyle olacak. Bundan sonra kimsenin bir itirazı olamaz. Öbürü der ki ben insanlar benim için hedef. Oradaki insanlar gelsinler, sosyal dansı, her türlü dansı yapsın. Ben bu konuda large'ım. Orkestra konusunda large'ım ve ben böyle bir ortam arzu ediyorum der. O da o tarz beğenir. Ama burada önemli şu bence, ya benim yaptığım doğru, o yanlış. Onun yaptığı yanlış, benimki doğru. İşte bu yanlış, bu bir tercihtir. Bir tercihtir. Yani malzeme bir yere gidiyoruz, markete, şuraya buraya, isteyen onu alıyor, isteyen onu alıyor. Burada bunu düzenleyenler ortaya bir ürün koyuyorlar. Bu ürünü herkes, illa benim ürünüm, sadece benim ürünüm demek, doğru demek çok mantıklı bana gelmiyor. Sen de zaten bunu Arjantin'de de böyle yapıyorlar. İnsanlar hatta gecenin bir saatine kadar bir yere gidiyor, sonra bir yere gidiyor. Onun için insan hayatı çeşitlidir. Çeşitlendirmekte de keyif vardır diye düşünüyorum.
Adnan bak şunu senin bu konuyu şöyle de bağlayayım. Az önce sorduğun hani eski hoca olmakla ilgili kısım, bundan bahsettik ya. O ikisini şöyle toparlayayım. Eski hoca olmanın avantajı şu. Tango dünyadaki ve Türkiye'deki bir gidiş. Eski hoca olduğun zaman bu gidişi net bir şekilde görüyorsun ve o gidiş esnasında da o aşamalarda kendine gerekli payı alıyorsun.
Evet.
Şöyle anlatayım sana. Bir tangoya başladığım dönemlerde tango bu kadar sosyal dans, tango salon vesaire gibi değildi. Belli bir sistemi vardı. Daha çok tango pasyon gösteri ekibinin dünyada dolaşması sonrasında başlamış bir akımdı bu.
Evet.
Tango pasyon gibi gösteri ekiplerinin.
Hı hı.
Türkiye'ye de zaten gelişi aslında böyledir. 97'de ilk Tango Pasyon'un gelmesiyle böyle havalanmıştır, artmıştır bu işler.
Evet.
90 dönemlerde olan tango, tango 7 senede bir, ben derslerde söylerim. Arkadaşlar tango 7 senede bir bir değişim geçiriyor.
Hı hı.
O zamandan bir tango vardı.
Ondan sonra Nuevo Tango geldi. Ondan sonra o zaman daha ilk başlarda show tango benzer ama tango gecelerinde dans ediliyordu. Ama arada da deniliyordu ki işte bu hareketleri yapmasak da güzel olur. Sonra Nuevo geldi.
Hı hı.
Ondan sonra tango salon geldi.
Hı hı.
Ben diyordum ki arkadaşlar şimdi tango saloncu adam Nuevo'cu adama şey yapıyor. Burun kıvırıyor, tamam mı? Tango saloncu olan ceketleri var. Şimdi Nuevo'cu adam başka bir uçuyor. Şimdi o zaman ben diyordum ki arkadaşlar bu 7 senede bir değişiyor. Tekrar başa dönecek. Show yakın havaya girecek. Bakın hallerde Facundo gibi senaryo şovu yapan adamlar dersler vermeye başladılar. Arjantin'de de aynı Nuevo yapan da var. Tango salon yapan da var. Bunların hepsinin geceleri de var. Hatta sana şöyle bir anımdan bahsedeyim. Orada gittiğimiz gecelerden bir tanesi bir bar düşün, tamam mı?
Evet.
Mekana giriyorsun. Eski bir bina, yıkık dökük. Tamamen böyle pantolon, gömlek tipli adamlar içeride ellerinde biralarıyla sıkış tepiş, yer yok yani. Bodrum'daki barlar var ya, barlar sonra öyle barların eski halini düşün.
Hı hı.
Bir oda ayırmışlar, tamam mı? Eski tipleri düşün, böyle geniş yüksek tavanlı evler. Oda tango müziği hep çalıyor içeride. O odada da böyle toplasan oda hani 40 metrekareyi geçmez yani. Hani 40 metrekarelik bir odayı da bu işe ayırmışlar. Ama orada tango yapıyor insanlar. Gençlik. O mekanda canlı müzik yaptılar. Bir gitar, bir bandoneon çaldı. Biz böyle bağdaş kurup yerde böyle üst üste oturduk yani. Bir çift şov yaptı. Şimdi öyle bir mekan yani şimdi salon kayıp nereye, La Virute nereye? <laughs> Bu mekan var ya yani Kadıköy'de girmeyeceği böyle ucuz bar tarzında bir mekan yani.
Evet.
Tango, abi tango ile doğmuşlar adamlar.
Evet.
Gençlik, disco falan, elinde bira falan, hippi, üst dağınık. Böyle mekanlarda tango da yapılıyor. Çok işte tango var ya biz çok elit yapıyoruz diye de değil. Elitini de yap, onu da yap.
Evet. Evet.
Ama en güzel şey benim kendi adıma tangonun bu sürecini, komplesini olmaktı.
Gör.
Yani Kerem Öksüz tangodan ne bekliyor, ne yapıyor?
Ne söylemek ister son olarak?
Sevgi
Veya aklım benim sormayı unuttuğum, senin söylemek istediğin bu gündeme dair, bugüne dair ne demek istersin, ne söylemek istersin?
şöyle, yani ben kendi adıma Sevdiğim işi yapmak için yola çıktım.
Hı.
Hani tangodan önce ve elektronik gibi şeylere çok merakım var. Ben lisede de vardı. Anadolu Lisesi'nde okumuştum. Teknik lise. Elektronik okudum. Ondan sonra İstanbul Üniversitesi'nde elektronik okudum. Ama elektronikle ilgili bir şey yapmak istemedim. Tango dersi vermeye üniversite zamanında başladım çünkü. Daha öğrenciyken tango dersi veriyordum. Üniversite bittiğinde benim derslerimin yoğunluğundan başka bir şey yapmama ihtiyacım kalmamıştı.
Kan.
Onun üstüne denizcilikle arası iyi olan bir insanım. Dedim ki ben gündüzleri boşum. İşte tango dersi veriyorum. Akşamları gündüzleri boşum. Ne yapayım? İkinci bir üniversite okuyayım. Gittim uzak yol gemi kaptanlığı okudum. Sırf heves olsun diye. Onu da okudum, onu da okudum. Ama gidip kaptan olmadım. Belki <clears throat> hani şimdi 3-5 bin dolar, 7-8 bin dolar para kazanıyor olabilirdim. Ama düşündüm ki yani 8 bin dolar para kazanırım. 9 bin dolar kazanıyor arkadaşlarım. Kazanırım ama benim için kaptanlık parasını veriyorsun, cezaevi yani. Böyle gemide pıt pıt yiyorsun. Açık cezaevi yani. Dolayısıyla dedim ki yani ben sevdiğim işten para kazanacağım.
Böyle mutlusun.
Şu an kazanamıyoruz gerçi.
<laughs> İnşallah kazanacaksın.
Aynen. Sevdiğim, <clears throat> inşallah bu işler geçecek. Sevdiğim işten para kazanacağım, hayatımı devam ettireceğim bir meslek seçmem lazım. Onu seçtim. İyi de yaptığımı düşünüyorum. Çünkü mesleğin gerekliliği olan, atıyorum eğitimse eğitim, sertifikası sertifika, yurt dışındaki deneyimse bunları da yapmaya, kovalamaya da çalışıyorum. Ne mutlu benim için. Ben şanslı görüyorum kendimi. Yani gayet şanslıyım. Yani bakıyorum mesela şuradaki şeyi söyleyeyim size. <clears throat> Tango Times diye bir Amerika'da bir dergi var. Tango Times dergisi benimle röportaj yaptı. Ve röportajı yapan kadın benden dedi ki ben dolaşıp böyle insanlarla tanışıyorum. Dansını gördüm. Etkilendim. 2 ders aldı benden. Dedi ki dersinden de etkilendim. Seninle röportaj yapıp bunu Tango Times dergisine yazmak istiyorum. Böyle adamlar var dünyada diye.
Hı hı.
2003 senesi Adnan. Sene 2003 Tango Times 2003 senesinde Tango Times dergisinde röportajım yayınlandı.
2003.
Amerika'ya davet ettiler.
Ama gidemedim. Belki de o günün konumunda Amerika'ya gidebilmiş olsun. Çünkü hani Türkiye'den birisinin Amerika'ya gitmesi o zamanın 2003 senesi, ben de zaten 20 küsur yaşlarında bir çocuğum.
17'si. Evet.
Vize ayrı bir dert, para ayrı bir. Olmadı, hayatım Türkiye'de devam etti. Şu anda halimden memnunum. Şimdi her yere gidiyorum, ders veriyorum. Daha ne olsun?
Bence de.
Bundan daha güzel bir şey olabilir mi?
Bence de. Kerem, iyi ki varsın. İyi ki ben de seni tanımışım. Tango camiasında iyi ki varsın. Emeği her şeyinle. Çok teşekkür ediyorum. Davetime icabet ettin, katıldın. Bu akşam çok hoş bir sohbet yaptık. Arkadaşlar bu akşam Tango Cafe 2'de konuğumuz sevgili Kerem Öksüz'dü. Kerem Öksüz tüm sorulara elden geldiğince esenlikle cevaplandırdı. Kerem Öksüz'ü burada olduğu, bizimle olduğu, davetimize katıldığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Güzel sohbetlerimiz oldu. Daha sonrasında inşallah belki yine Kerem'le de icabet gerektiğinde sizlerin de isteğiyle tekrar sohbet ederiz. Farklı konuklarımız da olacak. Bu akşam için ben Kerem'e tekrar kendi adıma, sizin adına, ayrıca bu katılımcılarımıza, arkadaşlarımıza, dostlarımıza, sorularıyla bize destek olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Kerem hocamızı da çok seviyorum, öpüyorum. Kendine sağlıklı, mutlu, başarılı bir ömür diliyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Son hocam, son sözü de Kerem hocama bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Adnan. Öyle güzel bir yayın oldu. İnşallah insanlar için de yararlı olur. Yani ben dilim döndüğünce aslında tangonun Türkiye'deki tarihiyle ilgili bir şeyler de anlatayım, hoşluklar yapayım istedim. Zamanımız bu kadar el verdi. Şimdi teşekkür ediyorum. Bugünler geçsin. Bir an önce işlerimize, derslerimize, öğrencilerimize ne diyeyim?
Evet.
Bunu diyebilirim.
Aynen. Arkadaşlar, aynen.
Sevgiyle kal.
Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Sevgiyle kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Sağ olun.